Selam. Bugün tükenmişlik sendromu ve her şeye yetişme hakkında kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Evet, haftanın 7 günü boyunca çalışıyorum ve bu çalışma sadece yabancı dil öğretmenliği de değil. Yönetim, dijital pazarlama, insanları memnun etmeye çalışma, özellikle de insanları memnun etmeye çalışma kısmı beni oldukça fazla yoruyor. Burada acele acele bir yere hazırlanıyorum. Aslında ders aramdaki 10 dakikalık arada duş alıp hazırlanıp derse gireceğim bir alanı sizinle şu anda paylaşıyorum. Hayatımın her anı neredeyse bu şekilde koşturmacayla geçiyor. Ve şu anda tükenmiş olduğumu, yetişmekten yorulmuş olduğumu hissediyorum. Arkadaşımla buluşacakken ve kendime zaman ayıracakken bile yatak aldığım anı hatırlıyorum. Yani dışarı çıkamayacak, giyinemeyecek kadar yorgun olduğumu hissediyorum. Yöneticiliğin zor olduğunu biliyordum. Ama her mesleğin kendine göre ayrı bir zorluğu var. Önemli olan bu yöneticiliği veya şirketi yürütmenin, kendi işini yürütmenin zorluğu veya yoğunluğu da değil mesele zaten. Önemli olan haftanın 7 günü sürekli koşturmaca, o işi de halledeyim, bu işi de halledeyim, onu da yapayım, bunu da yapayım, bu da aradan çıksın derken sürekli haftanın 7 günü de uyan, şu işi yap, bu işi yap derken sürekli koşturmacayla geçmesi ve sonunda tükenmişlik sendromuna doğru gidiyor. Belki de şu anda henüz bunun yeni farkında olduğum için bir şeyleri aceleyle yapmamaya çalışmaya başladım. Mesela belki biliyorsunuzdur, son iki videomda yeni resim yapmaya ve tablo alıp bunları yapmaya başladım ve ikinci tabloma başladım. İlk tablomu çok daha hızlı yaptım ama ikinci tablomu bunu farkına varıp daha yavaş yapmaya çalışıyorum. Görüşürüz.